Merhaba. Orijinali New York Üniversitesi'nde hayvan ve çevre bilimleri dersleri veren Jeff Sebo tarafından hazırlanan bir dersle karşınızdayız. Konumuz ahlaki statü. Diğer bir deyişle size kime karşı ve niçin ahlaki yükümlülüklerimiz olduğunu anlatacağım. Bunu size kısa bir örnekle açıklamaya çalışayım. Odama habersizce girip oyuncak ayımın kafasını koparttığınızı hayal edelim. Çoğu insan yanlış davrandığınızı düşünecektir. Peki neden? Kime yanlış yaptınız? Oyuncak ayıma karşı değil herhalde. Oyuncak ayım bir avuç pamuk ve kumaştan ibaret. Bunun yerine çoğu insan, oyuncak ayısına değer veren biri olan bana yanlış yaptığınız için yanlış davrandığınızı söyleyecektir. Şimdi sorumuz şu: benimle oyuncak ayım arasındaki farkı nasıl belirliyoruz? Bu durumda niçin bana karşı ahlaki yükümlülüğünüz var da oyuncak ayıma karşı yok? İşte bu ahlaki statü sorusudur. Tarihsel olarak çoğu filozof, benimle oyuncak ayım arasındaki farkın benim insan olmam, oyuncak ayımınsa olmamasından ibaret olduğunu düşündü. Diğer bir deyişle, çoğu filozof, yalnızca insanların ahlaki statüye sahip olduğunu düşündü. Peki neden? Bizi özel kılan nedir? René Descartes gibi çoğu insan bu soruya şöyle cevap vermiştir. İnsanlarda rasyonellik, dil, öz farkındalık veya başka birçok karmaşık bilişsel yetenek vardır. Bu görüşe göre bizi özel kılan budur ve bize ahlaki statüyü veren de budur. Fakat son zamanlarda çoğu insan, yalnızca insanların bu becerilere sahip olduğu fikrini sorgulamaya başladı. Örneğin, Peter Singer'a göre hangi beceri söz konusu olursa olsun, insan olmayan başka varlıkların, örneğin şempanzelerin bazı konularda bebeklerden ya da ağır derecede engelli bir insandan daha fazla becerisi vardır. Tüm insanlığın paylaştığı tek özellik, Homo sapiens türüne dahil olmalarıdır. Tüm insanların bu sebepten ahlaki statüye sahip olduğunu söylersek, o zaman sırf belirli bir biyolojik kategoriye dahil oldukları için kimi insanlara karşı ayrımcılık yapan ırkçılardan veya cinsiyetçilerden farkımız ne olur? Bu sebepten ötürü Richard Ryder, Peter Singer, Tom Regan ve diğer birçok filozof, türcülüğün de ırkçılık ve cinsiyetçilikle aynı sebepten yanlış olduğunu savunur. Bunların her biri bir grubu diğerine tercih eden ön yargı türleridir ve yalnızca belirli bir biyolojik gruba aidiyeti baz alırlar. Dale Jamieson konuyu şu şekilde anlatır.
Türcülüğün neden yanlış olduğunu anlamak için alternatif bir tarih hayal edin. Neandertallerin bağımsız, izole bir tür olarak hayatta kaldığı bir tarih. Bu dünyada insanlar ve Neandertaller birlikte yaşar, çalışır ve birlikte oynar. Her bakımdan birbirlerine benzerler. Tek farkları, farklı türlerden olmalarıdır. Böylesi bir dünyada, oda arkadaşınızın veya en iyi arkadaşınızın insan yerine Neandertal olduğunu öğrendiğinizi düşünün. Bu, bu kişiye karşı tüm ahlaki yükümlülüklerinizi kaybedeceğiniz anlamına mı gelir? Bu durum, o arkadaşınızı artık yiyecek ya da kıyafet olarak veya araştırma yapmak için kullanma iznini ahlaki olarak size verir mi? Buna içinizden gelen cevap, hayırdır. En iyi arkadaşınıza veya oda arkadaşınıza karşı ahlaki yükümlülükleriniz devam eder, değil mi? Bu da Homo sapiens türüne ait olmamızın bize tek başına ahlaki statüyü veren şey olmadığını gösterir. O halde nedir? Bize ahlaki statüyü ne sağlar? Bir seçeneğimiz, bize ahlaki statüyü sağlayanın rasyonellik veya dil veya öz farkındalık olduğunu söylemektir. Fakat bu görüş, bebekler veya ileri derecede engelli insanların bu becerilere sahip olmadıkları için ahlaki statüye sahip olmadıklarını varsayar ki bu görüş çoğu insana son derece mantıksız gelir. Bu sebepten çoğu filozof, ahlaki yükümlülük anlayışımızı genişletmemiz gerektiğini öne sürüyor. Yani bize ahlaki statü veren şeyin, zevk ve acı gibi duyguları hissedebilme becerisi olduğunu söylüyorlar. Bu görüş, insanlığın büyük çoğunluğunun ve birçok hayvanın ahlaki statüsü olduğunu imler. Çoğu insan bu görüşü makul bulacaktır çünkü hayatınızın nasıl sürdüğünün sizin için fark edilebilmesi için duyguları hissedebilme becerisinin olması gerektiğini düşünürler. Peter Singer bir taşı ve fareyi tekmeleme örneğini kullanır. Taşın duygusal olmadığını ve tekmelediğinizde acı hissetmeyeceğini söyler. Yani bir taşı tekmelemek için herhangi bir ahlaki yükümlülüğünüz yoktur. Diğer yandan fare duyguları hissedebilme becerisine sahiptir. Yani onu tekmelerseniz acı çekecektir. O halde fareyi tekmelememek üzere ahlaki yükümlülüğünüz vardır. Bazı filozoflar ahlak dairesini daha da genişletmemiz gerektiğini düşünüyor ve diyor ki, hayatın kendisi bize ahlaki statü sağlar. Bu görüş, tüm canlı organizmaların ahlaki statüleri olduğunu imler. İnsanlar, hayvanlar, bitkiler, hatta belki türleri veya ekosistemleri de bunun içine katabiliriz.
Çoğu insan bu görüşün makul olduğunu düşünür. Çünkü duyguları hissedebilme tercihimizin insanlara olan tercihten veya diyelim ki beyaz tenlilere olan tercihten farklı olmadığını söylerler. Bunların hepsi belirli bir biyolojik kategoriye ait olduğu için belirli gruplara karşı gösterdiğimiz ön yargılardır ve tercihlerdir. Kenneth Goodpaster şöyle açıklar. Duyguları hissedebilme ve bilinçli tecrübeler yaşama becerisi, evrimin bize hayatta kalmak ve üremek için sunduğu araçlardan biridir. O halde niçin ahlak, keyif ve acıları tecrübe ederek hayatta kalan ve çoğalan bizleri, kendi yöntemleriyle hayatta kalan ve çoğalan diğer canlı organizmalara karşı ayrıcalıklı kılsın? Tabii bu ahlaki statü kuramlarından hangisini kabul ettiğimiz, hayatlarımız üzerinde derin etkilere sahip olacaktır. Örneğin, hayvanların ve bitkilerin ahlaki statüye sahip olduğuna karar verirsek, günlük hayatta yaptığımız çoğu şeyin ahlaki açıdan çok sorunlu olduğu ortaya çıkar. Çünkü hali hazırda bir yıl içerisinde yiyecek için altmış milyardan fazla hayvanı öldürüyoruz. Bu noktada şöyle demek çok cazip gelebilir. Belki de yalnızca insanlar ahlaki statüye sahiptir. Çünkü bu doğruysa hayatlarımız çok daha kolaylaşır. Fakat şunu aklınızda tutun ki, bundan yüz veya iki yüz yıl önce de beyaz adamlar için şöyle demek çok cazip olabilirdi. Belki yalnızca beyaz tenli olanlar ve erkekler ahlaki statüye sahiptir. Çünkü bu doğru olsaydı, hayatları çok daha kolay olurdu. Bu da kabul ettiğimiz ahlaki statü kuramının hangisinin en kabul edilebilir olduğuna dayanması gerektiğini gösterir. Bizim için hangisinin en kullanışlı olduğuna değil. Eninde sonunda ahlakiliğin sandığımızdan çok daha talepkar bir şey olduğuna karar verebiliriz. Ahlak profesörü Richard Galvin'in dediği gibi, kimse bu işlerin kolay olduğunu söylemedi. Peki, siz ne düşünüyorsunuz? Hangi ahlaki statü kuramı size en makul geliyor? Sizce yalnızca insanlar mı ahlaki statüye sahip? Yani yolda gördüğümüz hayvanları dilediğimiz gibi tekmeleyebilir miyiz? Sizce tüm hissedebilen hayvanların ahlaki statüsü var mı? Yani en azından bitkileri canımız isterse tekmeleyebilir miyiz? Veya sizce tüm canlı organizmaların mı ahlaki statüsü var ki bu durumda yalnızca taşları tekmeleyebiliriz? Sonuncusu ve en önemlisi, bu ahlaki statü kuramlarının hangisini kabul ettiğinize dayanarak sizce günlük davranışlarınızı ne kadar değiştirmeniz gerekirdi?